Alevilerle ilgili de bir sözüm var. İstediklerini söylesinler. Bunlar Alevi ise, Ali'nin yolundaysa Ali gibi camiye gitsinler. Ona söyleyeyim. Ali meyhaneye mi gidiyordu? Ali kerhaneye mi gidiyordu? Ali Kemalist miydi? Ali laik miydi? Bunlara ne oluyor? Alevilik deyip gavurluk yapıyorlar. Böyle şey olur mu? Buramıza getirdiler yani onlar da. Ha, böyle olmaz. Biz onlara illa Ebu Bekir'in peşine gidin demiyoruz. Açıkça söylüyorum. Hazreti Ebu Bekir'in peşine giden onun peşine gitsin. Hazreti Ömer'in peşine giden Hazreti Ömer'in peşine gitsin. Hazreti Osman'ın peşine giden Hazreti Osman'ın peşine gitsin. Hazreti Ali'nin peşine giden Hazreti Ali'nin peşine gitsin ama adam gibi gitsin. Ali deyip de gavurluk yapmasın. Ve ben burada bütün Alevileri ikaz ediyorum. Bütün Alevileri ikaz ediyorum. Alevileri dedeleri istismar ediyor. Alevileri temsilcileri istismar ediyor. Ve Türkiye'de bir Alevi-Sünni kavgasını özellikle popluyorlar. Ama şunu söyleyeyim. 70 seneden beri Alevileri istismar edenler, hatta bir tanesi benimle ilgili söz söylemiş geçen kuliste. Dersim'de Kemalistler, Halk Partisi Dersim'de onların dedelerini kesmişti. Onu istismar ederek meclise geliyor. Dedelerini savunacak yerde dedelerinin katillerini savunuyor. Asalet, asalet meselesi, asalet. Aleviler Türkiye'de istismar edilen bir topluluktur. Kandırılan bir topluluktur, aldatılan bir topluluktur, sömürülen bir topluluktur. Ve Türkiye'de büyük bir sünni çoğunluk vardır. Bu işten kimsenin kârı olmaz, bak açıkça söylüyorum. Yani Alevi'nin bu işte kârı olmaz. Öyle paralı ilanlar vererek gazetelere %90'ı ve daha fazlası sünni olan bir toplumun içinde huzurla yaşamak istiyorlarsa, insanca yaşamak istiyorlarsa, Müslümanca yaşamak istiyorlarsa, kardeşçe yaşamak istiyorlarsa, ikide bir kalkıp da Hazreti Ali adına İslam'a ve Müslümanlara hakaret etmesinler.
Şimdi değerli arkadaşlarım, biz Hazreti Ali'yi en az onlar kadar seviyoruz. Öyle değil mi? Biz Hazreti Hasan'ı en az onlar kadar seviyoruz. Biz Hazreti Hüseyin'i onlardan fazla seviyoruz. Öyle değil mi? Ne kaldı geriye? Şu kaldı. Bunlar Ali diyorlar, camiye düşmanlık ediyorlar. Ali diyorlar, namaza düşmanlık ediyorlar. Ali diyorlar, Kur'an'a düşmanlık ediyorlar. İslam'a düşmanlık ediyorlar. Hazreti Ali İslam'ın kılıcıydı, İslam'ın önderiydi, İslam'ın lideriydi. Bildiğimiz kadarıyla Hazreti Ali namaz kılardı. Öyle değil mi? Bunlar niye camiye hiç uğramıyor yolları? Hazreti Ali oruç tutardı. Neden bunların ayı hiç Ramazan'a düşmüyor? Ha, Sünnilerde de var ama hiç olmasa inkar etmiyor. Yani kılmamız gerekir ama diyor, yapamıyoruz, edemiyoruz diyor, bir şey söylüyor. Devleti dikkat etmeye çağırıyorum. Milleti dikkatli olmaya çağırıyorum. Ben politika yapmıyorum, açıkça söylüyorum. Aleviler bizim kardeşimizdir. Yeter ki İslam olduklarını söylesinler, Allah'a iman ettiklerini söylesinler, Kur'an'a iman ettiklerini söylesinler ve Kur'an'ın içinde ne varsa ona iman ettiklerini söylesinler. Onlar